Risale-i Nur dairesi.
Allah için bak o biliyormuş.
Bak aşağı iniyoruz. En altta 248. Risale-i Nur bir daire değil. Bunu çok soruyorlar. Mütedahil yani birbirinin içine girmiş. Mesela buzdur, sudur, H2, enerji, esir, madde hayat, aynı hayat, akıl cevheri, ruh cevheri, Nur-u Muhammedi, mecul, Nur-u Muhammedi, esma, sıfat diye gidiyor ya. Aynı gibi Risale-i Nur cemaatinde bir daire yok böyle. Nurculuk tamam da hangi makamında bulunuyor? Onun için sözü muteber midir o nurcunun? Nurculuk adına mı diyor, kendi adına mı diyor? Bir. İkincisi, Risale-i Nur adına bir şey söylüyor topluma, bir mecra veriyor ama makamı nedir bunun? Kimdir bu? Bir yeri okudu, bir yeri okudu lap diye diyemez. Niye? Am mıdır, has mıdır? Sucunun, gusunun, zahrun, battun, hattun, muttalaun. Yani umumi hukuk mudur, şahsi hukuk mudur? Paldır küldür herkes imani ders yapabilir ama topluma mecra vermek adına Risale-i Nur'un layıkalarına hakim olması lazım. Kim bak bunu söylüyor bak. Diyor ki Risale-i Nur bir daire değil. Mütedahil daireler gibi tabakatı var. Erkanlar var. Sahipler var. Haslar var. Naşirler var. Talebeler var. Taraftarlar var. Bu o kadar önemli ki birkaç tane söyleyeceğim, tüyleriniz ürperir. Bak şimdi. Taraftarlar var gibi tabakatı var. Erkan dairesine liyakat olmayan, Risale-i Nur'a muhalif ceyrana taraftar olmamak şartıyla daire haricine atılmaz. Hasların hasiyeti bulunmayan, zıt bir mesleğe girmemek şartıyla talebe olabilir. Bida ile amel eden kalben taraftar olmamak şartıyla dost olabilir. Onun için az bir kusur ile düşman safına iltihak etmemek için dışarıya atmayınız. Kim? Şahsi hukukta. Fakat Risale-i Nur'un erkanlarında ve sahiplerindeki esrar ve nazik tedbirlere onları teşvik etmemek gerektir. Şimdi erkanlar var. Yani rükünler var. Şöyle ben sırayla yapayım isterseniz. Dost. Bida ile amel ediyor ama bida dinde olmayan şeyler. Fakat ya nurcular dokunma ya, ne istiyorsunuz, adamlar kırmızı kitap okuyor, kırmızı çay içiyorlar yani. Ne yapıyorlar? Namaz kılıyorlar. İyi bir adamlardır diyor, hakikaten müdafaa ediyor sağda solda. Dosttur. Çık yukarıya. Risale-i Nur talebesidir. Kardeş. Tabii. Ustad büyük adamdır. Ustadın şahsına bağlı. Daha çok bunlar ustadın velayetiyle bağlı. Okumazlar. Kardeş. Talebe var, Risale-i Nur okurlar.
Ondan sonra has varlar. İçtimai hayattadırlar, evlidirler ama hayattaki gayeleri hizmet imaniye, Kur'aniyedir. İnsanların imanını ve Kur'an'ını kurtarmaktır. İçtimaiyatta bulunabilir, evli olabilir, siyasi lider de olabilir ama hayattaki gayeleri, hedefleri insanların imanını kurtarmaktır. Bu hastır. Ehas has var, vakıflardır. Bunun üzerine rükünler var. Yani Risale-i Nur temel direkleri var. Ustadın vasiyetinde olanlar. Tamam? Erkanlar, rükünler. Şimdi bunun içinde olanlarda erkanlar var dedi. Sahipler var. Haslar var. Naşirler var. Naşir ne demek? Risale-i Nur külliyatında şunlar Risale-i Nur neşredebilir kişilerin vazifelidir. Şunlar neşedebilirin dışında Risale-i Nur neşredenlerin neşriyatı alırsanız Risale-i Nur okursunuz ama feyzini alamazsınız. Çünkü onaylanmamıştır. İcazetli değildir. Okursunuz Risale-i Nur bir anlayamamanın bir sebebi de onların neşriyatına muhatap olmaktır. Ne diyor? Ne? Kitap kitaptır. Hayır. İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki masa bir kitap, hak bir kitap. Fakat bunu neşreden ehli bida ise onun ruhaniyatı zulmet sirayet eder, size feyiz vermez diyor. Size feyiz vermez. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözü yani. Size feyiz vermez. Hele hele Risale-i Nur'un naşir, neşreden diye icazet almamış, ustaddan almamış bir insanı neşretmesi hırsızdır. Ustada rağmen yapıyor, neşredemez. Risale-i Nur'u neşredecek kişiler Risale'de şunlardır. Sungur abi, Allah rahmet etsin. Sözler Yayın Evi'nin kurucusu. Abdullah Yeğin abi, Hüsnü abi, Ay Timur abi. Envar Yayını. Sait Özdemir abi, İhlas Yayını. Onun dışında hiç kimse icazetli değildir. Nerede söylüyorsun? 2. Emirdağ 232. Dedim ya tüylerini şaşıracaksın. Ne yapayım? Benim vazifem demek kardeşim. Senin vazifen de uygulamak. Ha, bilemem.
Bu BRK kimin abi?
Bu soruyu sorma. Ben ne dedimse o. İsmini verdim. Daha soru sorma çünkü bam telidir. Çünkü Kur'an'da şöyle bir ayet var. Cevabı sizi rahatsız edecek soruyu sormayınız.
Abi, o zaman ben rahatsız etmeyecek bir soru sorabilir miyim?
Rahatsız etmeyecek soru.
Abi pergeli çevirdiğiniz zaman şahs-ı manevi nereye kadar kapsıyor? Yani dostları da içine alıyor.
Alıyor. Alıyor.